Öyle boş boş oturdu abi. Şimdi kalktı. Herhalde eve gidiyor.
Tamam Seko, eve kadar eşlik edin. Yolu şaşırıp yanlışa düşmesin Ömer.
Tamam abi.
Tertip. Hayırdır? Uyku mu tutmadı gece gece?
Canım midye çekti. Aç bakalım.
Eyvallah kardeşim. Arkadaki arkadaşlara da açıyor muyuz?
Onlar bizi habersiz sanıyorlar. Çocukları utandırma. Paranın içinde kağıt var. Yarın ilk iş gidip Hamza'ya göster. Necmi diye bir herif var. Muhtemelen insan kaçakçısı. Boynunda bir dövme var. Yara izini kapatmak için yaptırmış. Kağıda çizdim. Yarın ilk iş gidip Hamza ile o adamı bulun.
Tertip. Başına hangi belayı soktun yine?
Vakit yok Seyfi. İyi dinle yeter.
Arkadaş bu herif ne zaman gidip yatacak ya? Manita arayıp duruyor, biz bunun peşinde dolanıyoruz.
Dikkat et kendine.
Eyvallah.
Turan Bey geldi abi.
Sen Turan'ı bekliyor muydun?
Hayır. Buyursun.
Beni tebrik etmeye gelmiştir. Harbi son zamanlarda onun da canını çok sıkmaya başlamıştı.
Hoş geldin Turan.
Hoş geldin Turan. Kahvaltı yaptın mı?
Pek hoş gelmedim.
Tatsız bir durum var.
Harbi dün akşam olanları kaldıramadı. Yüreğine indi. Değil mi Turan abi?
Sen böyle yapmaya devam edersen sonunda benim yüreğime inecek İskender. Avukat Berrin Bayraktar'la ne işin var senin?
Niye? Barodan mı aradılar abi? Meslektaşın çok mu kıymetli?
Kıymetli değil. Önemli. Hem de tahmin bile edemeyeceğin kadar önemli.
Bu mahkemede adımızı ağzına sakız eden kız evladı değil mi? Nereden geliyor bunun önemi?
Babası devletin kahraman diye andığı bir istihbaratçı. Kızın amca dediği adamlar bugün istihbaratın başındakiler. Olanlar Gürkan Bey'in kulağına gitmiş. Olayı hemen çözmezsek bir kız yüzünden işler çığırından çıkacak.
Madem kızın durumu böyle, bunu sen bilebilirsin, İskender bilemez.
İskender sabahları beni arasın. O gün kimin ofisini basıp tehdit edecekse bana söylesin. Ben de bakıp söyleyeyim.